Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Ocak yirmi altı. Gezi, kültür, sanat, müzik, spor, meslek, gönüllü, sosyal sorumluluk projeleri. Arkadaşlar, sosyal sorumluluk proje-, projeleri Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Türkiye Cumhuriyeti kanunların kapsamında yapılır. Hayvanlar, üreten kadınlar, çocuklar, gençler, öğrenciler, yaşlılar, engelliler, sevme hastaları, çevre ve doğa. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızda ücretli, ücretsiz, markalı tanıtım yoktur. Arkadaşlar, Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızın iki bin yirmi altının ilk sosyal sorumluluk projesi olan Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız için iki bin yirmi altı yılı öğrenci, engelli, canımızın içi öğretmenler yılıdır. Öğrenciler, engelliler, öğretmenler, sporcular, gazi, şehit, aile yakınlarına, onlar için kamu kurumla-, kurumları, yerel yönetimler, iş yerlerinde ve özel sektör, kurumlar, şirketler, esnaflar, sivil toplum kuruluşları, iş yerlerinde özel fiyat avantajları istiyoruz onlar için. Onlara özel fiyat avantajları sağlayan iş yerleri tercih edilecektir. Not: uygulamada belgesi olan sadece bir kişi yararlanacaktır arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti. Hep beraber sessiz kalmayınız. Öğrenciler, engelliler, öğretmenler için kültür, sanat, müzik ve spor. Bunların içinde sinema, tiyatro, müze, maç, saha ve salonlarda, konserler, bu yerlerde K D V yüzde bir, eğlence vergisi yüzde bir olsun. Bununla beraber ayrıca bizim kırmızı çizgimiz olan ilk öğretim öğrencilerine, yani anaokul, ilkokul ve ortaokul öğrencilerine vergiden önce yüzde elli indirimli olsun. Bu kampanyalarımıza destek verenler Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızda, sosyal medyanın her yerinde varız. Sizlere elli iki saniye özel videola teşekkür edeceğiz. Arkadaşlar, çünkü öğrencilerimiz, engellilerimiz, öğretmenlerimiz bizim kırmızı çizgimizdir arkadaşlar. Bunlara destek veren herkese sonsuz, sonsuz teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.